Toprak ismi, Türkçede yer kabuğu, yeryüzü maddesi manasına gelirken, Proto-Türkçe töprik teprik kökünden türeyerek Anadolu lehçelerinde ses değişimine uğramış, nihayetinde yaşamı besleyen ana madde kavramıyla bütünleşmiş kadim bir terimdir. Bu kelimenin etimolojisi, Altay dillerindeki tap, yayılmak, kaplamak fiiliyle ilişkilendirilir ve böylece her şeyi kucaklayan bir dişil prensibin akustik titreşimi olarak görülür. Genel kader planında Toprak ismini taşıyan bilinçlerin temel şiarı, varoluşun maddi yönünü dengeleyerek somut başarılarla ruhsal köklenme sağlamak şeklinde tecelli eder. Tarihsel planda bu adın çağrışımları, Göktürklerin toprak kültür ritüellerinden Osmanlı'daki kara toprak metaforuna dek, insan-tabiat birlikteliğini yücelten söylemlerde görünür. Kolektif bilinç misyonu bağlamında toprak frekansı, insanlığı sürdürülebilirlik, ekoloji ve paylaşım ilkelerine doğru davet eden mahrem bir manyetik alan oluşturur. Yaşam amaçları yönünden bu isim, sahiplerine kalıcı eserler bırakma, kaynakları koruma ve bereket üretme sorumluluğu yükleyerek besleyen ana arketipini uyandırır. Toplumsal misyonu, ortak iyiliği destekleyen altyapılar kurmak, toprakla bağ kuran yenilikçi tarım, mimari yahut yeşil teknolojilerde öncülük etmektir. Kültürel cephede toprak adının titreşimi, folklorik toprak anam deyişiyle evrensel ana tanrıça motifini çağrıştırarak verimlilik bayramlarına ruhani bir zemin sunar. Sosyolojik gözlemde bu ismi taşıyanlar, kitleleri uzlaştırma eğiliminde, ağırkanlı fakat sebatkar tavırlarıyla sosyal dokunun mıknatıs noktaları haline gelir. Tasavvuf ekseninde toprak, dört unsurdan nefsi emmarenin kırılma durağı olup, toprak ol ki gül bitsin öğüdüne mazhar, tevazu ve teslimiyeti simgeler. Felsefi açıdan toprak, Aristoteles'in element hiyerarşisinde ağırlık, şekil ve potansiyel taşıyıcısı olarak hayıl kavramına yakınsadığı için form ve öz diyalektiğini sembolize eder. Metafiziksel bağlamda bu ad, enerjiyi yoğunlaştıran küresel bir merkaba gibi davranır. Taşıyıcısını manyetik tabakalarla çevreleyip dünyevi ruhani köprü yaratır. Kuantum perspektifinde toprağın titreşim frekansı yedi virgül seksen üç hertz Schumann rezonansı ile anılır. İsmi toprak olanlar, bu rezonansla faz uyumuna girerek biyomanyetik ahenk yakalama potansiyeli taşır. Psikolojik çözümlemede toprak ismi, güvenlik ve aidiyet ihtiyaçlarını öne çıkarır. Sahipleri tehdit algısına karşı köklü savunma stratejileri geliştirir. Kişisel gelişim boyutunda bu ad, mindfulness pratiklerinde grounding temasını doğal bir kimlik aracı kılar. Bireyin anda kalma becerisini derinleştirir. Yetenekler listesinde toprakla teması içeren botanik, seramik, mimarlık, heykel ve bahçıvanlık gibi dokunsal sanatlara yatkınlık göze çarpar. Uygun eğitimler arasında ekolojik mühendislik, permakültür, toprak bilimi, peyzaj tasarımı ve geoteknik dallar öncelikli olarak belirtilir. Uygun meslekler, sürdürülebilir şehir plancısı, agroteknolog, çevre avukatı, jeolog, restorasyon mimarı, aromaterapist ve klinik diyetisyen gibi alanlarda genişler. İş hayatında toprak enerjisi, Uzun vadeli projeleri, emlak yatırımlarını ve altyapı inşaatlarını destekleyen sabır ve planlamayla uyum içindedir. Para ilişkileri açısından bu isim, yavaş ama istikrarlı artış eğilimini temsil eder. Toprak gibi birikim yapar, erozyondan korunmak ister. Ekonomik bakışta toprak frekansı, reel varlıklara, tarım emtia piyasalarına ve etik yatırımlara meyil gösteren muhafazakar portföy psikolojisi yaratır. Aşk ve sevgi deneyimlerinde bu isim, güven veren sıcak temas, uzun vadeli bağlılık ve yuva kurma eksenli ilişkiler tasarlar. İlişkilerde sınır ihlallerine karşı toprağı işlemek benzeri sürekli özen talebini hatırlatır. Düzenli bakım görmeyen bağların çatlayıp kuruyacağına işaret eder. Sağlık cephesinde Toprak isminin metaforik çağrısı, kas iskelet bütünlüğüne, sindirim sistemine ve bağışıklığa odaklı önleyici tedbirleri gündeme getirir. Bunun tıbbi bir tavsiye değil, farkındalık hatırlatması olduğu unutulmamalıdır. Epigenetik bağlamda toprakla çocuklukta yapılan fiziksel temasın bağışıklık genlerinde olumlu metilasyon etkileri yaratabileceği öne sürülür. Beslenme açısından toprak tonlarındaki kök sebzeler, baklagiller ve mineral zengini tahıllar, bu adın enerji frekansıyla rezonansa girdiği varsayılır. Fitoterapi sahasında dulavratotu, zencefil ve meyan kökü, toprak elementini dengeleyen fitokimyasallar içerir. Yine de uzman onayı olmadan kullanılması önerilmez. Uğurlu günler olarak cumartesi Satürn toprak korelasyonu nedeniyle öne çıkar. Uğurlu taşlar içinde hematit, turmalin ve akik ilk sıralarda yer alır. İyi gelen müzik tarzları, derin perküsyonlu etnik ritimler ve altmış yetmiş B P M'lik ambient drone dokularıdır. Bu ritimler alfa-teta sınırında topraklanmaya ortam hazırlar. Bu analizin devamını okumak veya başka bir ismi analiz ettirmek için profilimdeki linki kullanarak hemen isim analizi siparişi oluşturabilirsiniz. Çalışmamı beğendiyseniz videoyu beğenip paylaşmayı, yorum yapmayı ve takip etmeyi unutmayınız.